And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takipçimizin hesabındayız. Takipçimizin hesabını köy binası dokuzdan bugün sizlerin karşısında köy binası ona geçireceğiz. Gördüğünüz üzere dört dakika kırk sekiz saniye var. iki taş verip köy binası ona geçiriyorum ve takipçimizin hesabı artık köy binası on oldu. Gördüğünüz üzere bakalım neler geldi hesaba. dört işçinin olması biraz kötü olmuş. E, ustaya çıksa arkadaşımız zaten beşinci işçiyi de alacak. Onun dışında bakıyorum Okçu Kulesi top, X-Ray bomba kulesi, Cehennem Kulesi, Güdümlü hava mayını, D bomba, iskelet tuzağı, hava bombası gelmiş ve yirmi beş tane de duvar gelmiş. Öncelikle şu bombaları alarak ben başlamak istiyorum. Hatta bombaları vesaire hepsini buraya alacağım. Bu özel teklif de gerçekten çok iyi, yirmi T L'ye o taş teklifi harika bir teklif diyebilirim. Okçu Kulesi, top, bunları da alacağım savunmalarda. Ee, yani kısa süreli şeylerin hepsini almaya çalışacağım bugün. Tuzaklar, iskelet tuzağı vesaire hepsini almaya çalışacağım. Ee, güdümlü hava mayını ve son olarak da D bombayı alıyorum. Onun dışında yirmi beş tane duvar var. yirmi beş tane duvarı da alacağım bugün. Hatta şu an yirmi beş tane duvarı da şöyle, e, dikelim köyümüze. E, sekiz milyon altın, sekiz milyon iksir var. Hazinede e, yaklaşık iki milyona yakında altın ve iksir var. iki buçuk milyon hatta. Bugün neler yapacağız? Önceliğimiz tabii ki, e, yeni savunmaları almamak olacak. Ben yeni savunmaları almaya çok sıcak bakmıyorum diyebilirim. Neden? Belki arkadaşımız diğer türlü bir köy ilerletmek istiyor. Ondan dolayı diğer savunmaları almazsak iyi olur. Altın iksir var burada, seksen altı tane madalya var. Altın iksir de alabiliriz. Onun dışında bugün ilk sayılarıyla başlayabilirim. Ben açıkçası ilk şey hava savunması şeklinde gider diye düşünüyorum arkadaşımız. Neden? E, Cehennem Kulesi vesaire bunlar çok, e, şey değil. Yani direkt alınca klan savaşında karşısına köy binası on açıyor diyebilirim. Öncelikle kraliçemizi bir üst seviyeye basıyorum ve kitapla bitiriyorum. Kraliçemiz artık yirmi altı seviyeden yirmi yedi seviye oldu. Bugün kralımızı bir üst seviyeye yollar mıyız bilmiyorum. Yani yollamaya gerek yok yani açıkçası. Burada da açıkçası neler basabiliriz bilmiyorum. Altın deposunun birini üst seviyeye yollamak istiyorum. Burada da savaş yaparız. Ordumuzda Valkyrie büyücü varmış. Valkyrie büyücünün olduğunu yeni gördüm. Ejder basıyorum ben şöyle, hatta, e, bir de şimşek basmak istiyorum. dört tane. E, iki tane buz diyor. Şöyle buzu öne alıyorum.
E, büyü fabrikasını vesaire bunları basabiliriz. Köy binası ona geçince bunlar önemli şeyler. Öncelikle cadı varmış laboratuvarda. Laboratuvar üç gün diyor. Laboratuvarı bugün basacağız. Belki bir video daha isterseniz bu köyde bir video daha gelebilir. Bu şekilde seri halinde de götürebiliriz köy binası on için videoları. Ee, şöyle bir hız basmak istiyorum bunlara. Onun dışında altın iksirle neler yapabiliriz? Ben öncelikle laboratuvarı bir üst seviyeye yollamak istiyorum ve laboratuvarı şu köşeye çekmek istiyorum. Bastığımız şeyleri köşeye çekeceğim. Onun dışında büyü fabrikası var. Büyü fabrikasını bir üst seviyeye yollayabilirim. Fakat öncelikle şu ordumun çıkmasını istiyorum. Eğer beş tane beş tane hız büyüsü varmış. Ben bir tane hız büyüsünü basmak istiyorum. Bugün birkaç tane değişik savaş yapabiliriz. Onun dışında burada iki buçuk milyon iksir diyor. İksir altında alabiliriz. Bence iksir altınlık bir şey yok. Ee, başka ne yapabiliriz? Şurada duvarlar varmış. Ee, şöyle yapacağım öncelikle. Köy binası ona geçtiğimiz için on duvarları birkaç tanesini on bire basmak istiyorum. En azından beş tane de olsa, e, on bir seviye duvar olsun. Evet, beş tane on bir seviye duvarımız oldu. Onun dışında X'yi basabiliriz. E, şu an üç tane işçimiz var. Bir tanesiyle büyü fabrikası basmayı düşünüyorum. Bir tanesiyle X'yi basmayı düşünüyorum. beş tane işçimiz olsaydı gerçekten güzel şeyler basabilecektik. E, onun dışında dediğim gibi yeni savunmaları almayacağım. Bazı arkadaşlar der neden X yayına basıyorsun, ama arkadaşlar gerçekten X yayları hava savunması, havan, büyücü kulesi, okçu kulesi, top şeklinde, e, köy binası geçişlerinde bu şekilde basmayı tercih ediyorum. Ben yeni savunmaları tabii yavaştan geliştiririz fakat önceliğim X yayı. Çünkü yeni gelen savunmaları hemen almak istemiyorum. X yayını bir üst seviyeye verdim ve tekrar buradan altın iksirimi topladım. Onun dışında bir tane savaşa gidebiliriz. İsterseniz şöyle bir tane savaşa gidelim. iki bin yüz on iki kupada arkadaşımız iki bin yüz on iki kupada ne kadar ganimet açar bilmiyorum. E, atlama büyüsü almamış bu orduya, atlama büyüsü gerçekten, e, bu köy için önemli olabilir. Sağlık olsun. E, öfkeyle Valkyrie saldırısı yapacağız. Etkinlik olduğu için arkadaşımız Valkyrie'yi basmış. Ben köy binası dokuz ve on köylerde ejder kullanmanızı öneririm. Gerçekten ejder hem maliyetsiz hem de, e, çok güzel işler yaptırıyor diyebilirim. Bize ganimet açmıyor. Ben kupada düşmek istemiyorum. Arkadaşımız kupa çıkacak mı bilmiyorum. Evet arkadaşlar, arkadaşımız köye girdi. Şöyle ben tekrar devam etmek istiyorum. Ne yapabiliriz? beş milyon altın, yedi buçuk milyon iksirimiz var. Ben öncelikle kışla falan basmak istiyordum. Fakat burada büyü fabrikasını basmamız gerekiyor. Büyü fabrikasını bir üst seviyeye yolluyorum ve klonu açıyorum. Zaten burada şimşek ve ejderlerimiz çıkıyor. Onun dışında ne yapabiliriz? Başka yapacağımız bir şey yok. Onun dışında zaten bir işçimiz kaldı. İsterseniz ben bir rakip bulup hemen videoya döneyim.
Evet arkadaşlar, maalesef videonun yarısı gitmiş. Ondan dolayı e, şöyle yaptığım şeyleri tekrar göstereceğim. Bildiğiniz üzere laboratuvar bir üst seviyeye verdik. Bir fabrikasını verdik. X'in birini verdik. Ben burada baya bir duvar bastım. O duvar basmamı maalesef videoya almamış. Almış fakat bir sıkıntı çıktığı için bundan dolayı oradan o videoyu atamadım. Burada tekrar bir X'e bastık. Bir de burada bir Valkyrie saldırısı yaptım. O Valkyrie saldırısını videoya aldım bilmiyorum fakat ben tekrar ne olur ne olmaz diye burayı almak istiyorum. Eğer almadıysa zaten burayı koyarım. Onun dışında şuradan elektromu attım. Valkyrie'ler gerçekten güzel temizlik yaptı. Çünkü ben Valkyrie'de iyi olmadığımı biliyordum. Ondan dolayı biraz dağınık daldım diyebilirim. Onun dışında burayı çok fullleyemedik. Yani yüzde doksan iki aldık ama iyi bir ganimet sayısı elde ettik. Ben tekrar ejder ordusu bastım. Şöyle ejder ordusu ile bir savaş yapmak istiyorum. Alıştırmada da elektroyu yapmıştık. Fakat dediğim gibi videoyu almadığı için program tekrar e, çekmek zorunda kaldım. Yani sizlere neler yaptığımı tekrar göstermek zorunda kaldım. Bazen böyle aksilikler oluyor. Sağlık olsun. E, tekrar tekrar çekeriz, sorun değil. E, onun dışında kardeşimizin YouTube kanalı var, bu hesabı veren kardeşimizin. Onun kanalında aşağıda açıklamaya bırakacağım. Onun kanalına da abone olup e, videolarını izlemeyi unutmayın. Gerçekten güzel içerikler çıkarmaya çalışıyor. Onun dışında gerçekten rakip açmıyor diyebilirim. Rakip açmasa bile ben şöyle önüme gelen birine dalacaktım derken yeterli bir miktarda bize ganimet açtı. üç yüz bine bile artık e, şükrediyoruz. Yani şükretmemiz gerekiyor çünkü ganimet açmıyor. üç yüz bin bile bize yeterli olacak çünkü ganimet gerçekten açmıyor. Buradan üç yüz bin alsak bize o bile yeterli olacak. Yani yüzde elli bile alamayacağız. Ondan dolayı üç yüz bin almak istiyorum. Kral kraliçemiz hayatta, kral kraliçeyle alacağımız bir şey yok. Ben şuradan altın madenlerini alıp kraliçeyle çıkmak istiyorum. Zaten yüzde elli civarı bir şey alacağız. Evet arkadaşlar, buradan üç yüz altmış bin iksir, üç yüz yetmiş bin altın aldık. yüzde elli diyorum, yüzde otuz civarı bir şey aldık. Şu an birlik eğitebiliyoruz fakat büyü eğitemiyoruz. Ondan dolayı ben ejderlerimi bastım. Onun dışında şöyle isteğimizi hatırlayalım diyecektim ki isteğimiz zaten dolmadı. <clears throat> Ben videoda şurayı fulllemiştim, elektroyu. Burayı tekrar birlikte fullleyebiliriz. E, şuradan bir tane, hatta eğitimden çıkıp kendim denemek istiyorum. Şuradan bir tane elektro atacağım. Elektroyu öfkeleyeceğim. E, kraliçeyi şuradan atacağım. Belki elektro orada bir şeyler yapabilir. Fakat elektro burada içeri girmişti. Biz kraliçeyle biraz sorun yaptık o elektroya. Sonra buradan e, Zeppelin'i atacağım. Zeppelin tam taktik avcının orada öfkeleyip şurayı da iki klon atacağım ve indireceğim. En azından e, Clash of Clans kadar iyi dalamasak da biz de bir şeyler yapmaya çalıştık. Oradaki cehennemi indirirsek güzel olacak. Evet, Clash of Clans'tan daha iyi daldık diyebilirim. Çünkü Clash of Clans e, buradaki X L'lerini, yani şuradaki savunmaları almamıştı. Biz hem aldık hem de elektrolarımız ve kraliçemiz hala yaşıyor. Ondan dolayı şuradan elektrolarla girmek istiyorum ve balonlarımı arkasından atıp koruyucumu da atmak istiyorum. Kralımı da şuradan bırakacağım. Bence gayet iyi daldık. Sadece şuradaki hava savunması bize sıkıntı çıkaracak. Keşke bir elektro atsaydım oradan. Bir tane öfkeyi attım. Ee, sadece biz öfke konusunda biraz sıkıntı çekebiliriz. Şuraya hız attım. Ya burayı üçlemek için değil de biraz daha savaş taktiklerini kapmak için girdim diyebilirim. Fakat belki bir ihtimal üç yıldız olabilir.
Bir ihtimal değil, gerçekten buradan rahat bir şekilde üç yıldız almış olduk. Supercell ile dört elektro kalmıştı. E, kendim de alınca buradan çok rahat bir şekilde üç yıldız almış oldum. Yani denemek ve görmek lazımmış elektroları veya diğer askerleri. Fakat orada bir patlama yaşadık. Bütün elektrolarımızı kaybettik diyebilirim. Son üç tane elektromuz kaldı. Bence buradan çok rahat bir şekilde üç yıldız alırız diye düşünüyorum. Yan köyde de bir savaş yapıp videomuzu sonlandırırız. Gerçekten aksilik oldu, ondan dolayı kusura bakmayın. Buradan zaten çok rahat bir şekilde üç yıldız aldık. E, tekrar bir üç yıldız daha alalım. Evet arkadaşlar, burayı çok rahat bir şekilde üç demiş olduk. Elimize kolumuza sağlık. Ee, onun dışında e, yan köyde bir savaş yapmak istiyorum. Şöyle geçelim yan köye ve bir savaşımızı yapalım. Evet, top arabası ve e, dev var. Buradan da şöyle girmek istiyorum ve top arabalarını arkadan salmak istiyorum. Az önceki savaşı da izletirim, videoya alınmayan savaşı. Az önce de yüzde yetmiş beş civarı bir şey almıştık. Gerçekten top arabaları ve savaş makinesi kuvvetli olduğu için e, güzel savaşlar çıkıyor yan köyde de. Top arabası ve dev ordusunu size öneririm yan köyde. Hem de top arabası zaten altıncı işçinin şeylerinden olduğu için ve savaş makinesi. Bundan dolayı hem altıncı işçiyi oynayıp hem de e, güzel savaşlar yapıp savaşları kazanabilirsiniz. Buradan yüzde elli alırız diye düşünüyorum. Çünkü çoğu topumuz yaşıyor. E, belki yüzde elliden de yüksek alırız diyecektim ki birçok topumuzu kaybettik. yüzde elli beş, yüzde altmış civarı bir şey alırız buradan. Evet arkadaşlar, buradan yüzde altmış beş civarı bir şey alacağız. Oradaki Tesla'yı da vurursa. Evet, buradan yüzde altmış beş aldık. Rakip bakalım ne almış. Bence rakip bizden düşük alır. E, çünkü köyümüz o kadar düşük değil. Evet, rakip bizden yüzde kırk civarı, yüzde elli civarı bir şey alacak. Bizden yüksek alma ihtimali yok. Şöyle bakmak istiyorum. Benim yaptığım savaş neden kayda almamış? Az önce yapmıştık. Evet, yüzde seksen yedi diyor. Ee, biz buraya girmiştik. yüzde seksen yedi almışız. Şöyle topları atıp devleri de karışık şekilde attım. Bu şekilde de e, dev ve top arabası kullanabilirsiniz. Bence rakip bizden düşük alacak. Evet arkadaşlar, tekrar bir ejder saldırısı yapmayı düşünmüyorum. Zaten Valkyrie saldırısı ve ejder saldırısı yaptık. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşıp bir de yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın.